Efendim şimdi ilginç bir haberle devam edeceğiz. Ee, İzmir'de yaşandı bu olay. Annesini icra yoluyla görebilecek. Peki nasıl diyeceksiniz? Hemen detayını paylaşacağım sizlerle. Semra Gültekin demans hastası annesiyle kendisini görüştürmeyen ablasına karşı verdiği hukuk mücadelesini kazandı efendim. Gültekin artık her ay annesini icra memurları aracılığıyla görebilecek.
Anneciğim, konuşuyor musun güzelim? Canım benim.
Öz annemi ayda bir sadece icra kanalıyla psikolog, icra memurları, kolluk kuvveti, taksi vesaire masraflar yaparak gidip belirli bir saat görebilmek zorunda bırakıldım.
Ablası annesini göstermeyince dava açtı ve Türkiye'de bir ilk yaşandı. Hasta annesini icra yoluyla görebildi.
Annem Yıldız Gültekin seksen dokuz yaşında demans hastasıydı. on günlüğüne yirmi beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde ablanın yanına gönderdim misafirliğe. Sonrasında annemi bana geri getirmediler, kendi evine de götürmediler.
İzmir'de yaşayan gıda mühendisi Semra Gültekin, ablası demans hastası olan annesi Yıldız Gültekin'le görüşmesine izin vermeyince vasilik talebinde bulundu.
Annemi benim irt-, bütün irtibatımı kestiler. Annemin kullanması gereken, e, demans ilaçlarını, e, tek seferde kesmek suretiyle kötüleşmesini sağladılar. Ben dört buçuk ay boyunca anneme hiçbir şekilde ulaşamadım.
Mahkeme süreci başlayınca abla Seval Ünal da kardeşi Gültekin hakkında uzaklaştırma kararı aldırdı.
Annem bir şekilde ürkütüldü, korkutuldu, cep telefonuna el konuldu ve benimle olan bütün iletişimi kesildi. Şikayette bulundum. Kendileri bana karşı haksız yere bir takım, e, uzaklaştırma kararları alıp bunu bana karşı kullandılar.
Mahkeme Semra Gültekin'i annesine vasi olarak da atadı ama yine de Semra Gültekin'e annesi gösterilmedi.
Vasi de tayin edilmeme rağmen istediğim halde, e, her seferinde farklı bahanelerle, e, uzatma yoluna gidildi.
Bunun üzerine Gültekin'in avukatı daha önce hiç uygulanmamış bir hakkı kullanmak istedi.
Şahsi münasebet tesisini talep ettik. Genelde Türk Medeni Kanunu'nda çocuklar için yapılmış bir düzenleme.
Mahkeme bu talebi haklı buldu. Anne kız artık her ayın ilk cuma günü icra memurları aracılığıyla görüşebiliyor.
Bir emsal karar alarak yetişkinler için de bir şahsi münasebet tesisi kararı aldık. Ergin ve kısıtlılar için bir düzenleme bulunmadığından bu karar Türkiye'de ilk karar olma özelliğini taşımaktadır.